Evet, kıymetli hemşehrilerim, hayırlı günler diliyoruz. Her mevsimin farklı bir çalışma temposu var belediyelerde. Ve biz de sonbaharda, ilkbaharda, yazda, kışta bu tempoyu yoğun bir şekilde yaşayan bir belediye çalışmaları yürütüyoruz. Bu mevsimin özeli de ağaçlandırma çalışmaları. Özellikle Kayserimizin yemyeşil bir şehir haline gelebilmesi için parklarıyla, bulvarlarıyla, ağaçlandırma alanlarıyla, şehir merkezinde kent ormanları yapabilme gayretiyle çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ve şu an içinde bulunmuş olduğumuz mekan Seyraniye Kentsel Dönüşüm Alanı içerisindeki Bekir Yıldız Bulvarı'nın bir parçası. Ve burada arkamda görmüş olduğunuz sıralı dizilmiş vaziyetteki çınar ağaçları. Yüzlerce çınar ağacını, akça ağacı, diş budağı, meşeyi, farklı ağaç çeşitlerini her bir türünden Kocasinan'ımızın farklı bölgelerinde yeşillendirme çalışmaları için. Burada bulunduğumuz gibi diğer tarafta Ali İhsan Alçı Bulvarı'nda, Ekret Millet Bahçesi'nde, şehrimizin içerisindeki farklı noktalarda, Ahi Evran Caddesi'nde benzer çalışmaları şu içinde bulunduğumuz dönem içerisinde yapıyoruz. Ve bu ağaçlandırma çalışmalarıyla özellikle Kocasinan'ın her bir noktasını yemyeşil hale getirmenin çabası içerisindeyiz. Ve bu mevsim içinde de inşallah yemyeşil hale geleceğimiz bir bahar ayına uyanmış olacak. Mevsimin sonu tabii ki bunlar şimdi ağaçlandırıyoruz ama bahar ayında yemyeşil bir Kayseri'ye inşallah uyanacak. Şimdiden güzel günlerde bir arada olmak dileğiyle.